Akşam Gazetesi Spor Editörü Tamer Ayeri bizimle birlikte haftanın futbol başlıklarını konuşacağız. Bu akşam Fenerbahçe Başakşehir maçı var ve Erol Bulut Caner'i sol bek yerine sol açıkta oynatmayı düşünüyor bu akşam için. Sence bu değişiklik bir şey getirir mi Fenerbahçe'de? İşler rayına oturur mu? Herkes bu haberi bekliyor.
Şimdi şöyle, Fenerbahçe'de Caner'in sol ileride oynaması muhtemelen orta sayısı zaten 15-20 tane orta yapıyordu Caner gerideyken. Bugün daha fazla yapabilir. Muhtemelen Caner eğer ileride oynarsa, hani bu garanti değil ama böyle bir şey bekleniyor.
Hı hı.
Yalnız Fenerbahçe'nin ben hep konuştuğumuzda Fenerbahçe'nin bir sistemi olmadığını söyledim. Fenerbahçe'de başka sıkıntılar var. Mesela insanların zekasıyla alay edilen şeyler oldu Fenerbahçe ile alakalı. Hani 18 transfer yapıldı Fenerbahçe'de.
18.
İşte herkes, spor yorumcuları şöyle diyor. Seç, beğen, oynat. Hani bu karışık çerez değil yani. Bir futbol takımından bahsediyoruz ve 18 transfer yapılıyorsa bir takıma bu bir yardım çığlığıdır.
Hı hı.
Bolluk değildir. Yani 18 tane adam alıyorsunuz bir yere ve geçen sene de 10 küsur ortalamaydı. Tam net hatırlamıyorum rakamı. Bir şeyleri yapamıyorum ben demektir bu. Ama hani bu yardım çığlığını kadro zenginliği olarak yorumlandı bu ülkede ve Fenerbahçe taraftarlarına inanılmaz bir umut verildi. Hani bu takım şampiyon oldu diye. Böyle problemler var.
Hı
Başakşehir Fenerbahçe maçında her şey Başakşehir'e bağlı. Başakşehir Fenerbahçe'nin üstüne giderse Caner de istediği gibi çıkamaz. Kanatlardan zaten çıkamazlar. Otomatik olarak sıkıntılı bir maç oynanır. Başakşehir gelmezse Fenerbahçe'nin üstüne Caner'in ileride oynadığını farz ediyorum. Bir sürü orta yapacak. Bunlardan bazıları yerine giderse akşam çıkıp şey diyecekler. Ne işte sistemini buldu Fenerbahçe. Ama bu ortalar isabetli olmazsa Fenerbahçe'nin sistemi bu olmamalı diyecekler. Hani iki versiyon içinde ben söyledim. Bir de genel bir şey söyleyeyim. Hani 18 transfer deniyor ya. Tek tek şey yapayım.
hı.
Tisserand aldı Fenerbahçe. Wolfsburg'un 4. stoperi. Lemos aldı 2. ligden. Gökhan Gönül evet Türkiye'nin en iyi sağ beklerinden biri. Yaş 36. Sosa evet iyi futbolcu, yaş 35. Cisse 35. Perotti müzmin sakat. Hani hepsini saymayacağım şimdi futbolcuların. Ama Fenerbahçe bu adamları aldı ama öyle bir anlatıldı ki sanki Real Madrid gibi oldu Fenerbahçe. Fenerbahçe'deki problem bu. Artı çok başlık var Fenerbahçe'de.
Hı hı.
Yani takımı Erol Bulut mu yönetiyor, Emre Belözoğlu mu yönetiyor, kim yönetiyor, herkes onu tartışıyor.
Evet.
En son maçta Mert Hakan Erol Bulut'a değil tribündeki Emre'ye isyan etti. Ama bence daha büyük problem şeydi. Bu sene Hatay maçı var. Fenerbahçe'nin 9 kişi 2-2 bitirdiği. O maçta Erol Bulut'un bizzat kendisi dönüp Emre'yi kollarını yanaştı ben ne yapayım diye. Yani burada Fenerbahçe'de kim takımı yönetiyor bilmiyorum. Erol Bulut transfer edildi. Alanya'nın hocasıyken Fatih Terim'in resmi vardı odasında. İşte ben koydurmadım o resimde de ama hani bu resimden rahatsızlık duysanız çok rahat kaldırabilirsiniz. Sizin odanız orası. Demek ki mutluydu bundan. Ben Fenerbahçe'ye başkan olsaydım sadece bu hareketten dolayı bile transfer etmezdim. Ama yani bu hareketi Fenerbahçe gelişinde bir artı oldu. Fenerbahçe'de ortalar yerine oturursa Fenerbahçe kazanır. Ortalar yerine oturmazsa kazanmaz çünkü Fenerbahçe'de başka bir şey yok. Özetle söyleyeceğim bu. Bu akşam için de bu.
İki takıma da akşamki maçta başarılar diliyoruz.
Evet, tabii. Başarılar.
Devam edelim şimdi.
Hı hı.
Everton Cenk Tosun'u Feyenoord'a kiralamayı düşünüyor. Cenk Tosun Hollanda'da da başarılı olabilir mi sizce?
Şimdi şöyle, Cenk Tosun olur, Ahmet Tosun olur, Mehmet Tosun olur. Problem değil. Bir futbolcunun başarılı olabileceği bir lig varsa dünya üstünde, o da yani birinci sırada Hollanda'dır. Çünkü Hollanda'da çok savunma yapılan bir lig değil Hollanda. Yani takip edenler biliyorlar zaten bunu. Defansif anlayışı olan bir lig değil genel olarak. Her hafta çok sayıda gol oluyor. Cenk Tosun olur da, Cenk Tosun'un içinde şöyle bir durum var. Avrupa Şampiyonası var milli takımla. Hani son vuruşlar açısından güzel bir değerlendirme olur. Çünkü zaten oynayamıyor İngiltere'de. Hani Feyenoord'da bu anlamda bence de uygun bir lig olduğunu düşünüyorum. Hollanda'da başarılı olur Cenk giderse.
Hı hı. Şimdi Galatasaray'la devam edelim.
Hı hı.
Cagney oyundan alındıktan sonra direkt soyunma odasına gitti. Bu harekete tepki çekti. Bunun sonucu ne doğurur? Bir de Galatasaray Göztepe maçını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle, Diagne ilk yaptığı hareket bu. Diagne şampiyonluk kutlamalarına bile katılmamıştı. Yani ilk yaptığı hareket bu değildi. Şimdi teknik direktörlük şöyle bir şey. Sadece takımı sahaya sürmezsiniz. Bir sürü farklı karakterde oyuncu olur elinizde. Hepsinin aynı olaylara farklı tepkileri olur. Bunları yönetmek teknik direktörlüğün bir parçası. Evet bu bana tepki gösterdi, ben bunu kadro dışı bırakayım demek çok kolay. Hani en ufak bir olayda.
Hı hı.
Fatih Terim daha önce benzer olaylarda şöyle algıladığı durumlar olmuştu. Ben bunu hırs olarak kabul ediyorum. İşte oyundan çıkmayı kabul etmedi futbolcu, direkt soyunma odasına gitti diye. Bunu iyi yönetmek gerekiyor. <clears throat> Diagne'yi herhalde savunan Türkiye'deki 3-5 kişiden biriyim ben. Sürekli bunu söyleyeceğim. Galatasaray kanatlardan daralttığı sürece Diagne atar diyorum. Hep bunu söyledim. Göztepe maçında bu olmadı. Ya Galatasaray kazandı ama hani Galatasaray farklı bir şekilde kazandı. Bence kazanırken söyleyeyim, ben Galatasaray'ı hiç beğenmedim Göztepe maçında.
Hı hı.
Çünkü koronadan dolayı Göztepe'de çok eksik vardı. Hani en başta birinci kalecileri yoktu. Hani tek bir pozisyon maçın özeti olarak şöyle söyleyeyim. Arda Turan savunma arkasına kaçtı. Hani bu normal şartlarda yaşarken şu fani önümüzde çok görebileceğiniz bir şey değil. Arda'nın savunma arkasına kaçması. O kadar boş bir alanda. Böyle bir rakibe karşı oynadınız. Aynı kadroyla Trabzon karşısına çıkarsa Galatasaray hafta sonu deplasmanda aynı sonucu almayabilir. Yani çok zorlanır Galatasaray.
Hı hı. Şimdi Trabzonspor'la devam edelim. Hatay'a karşı kazandılar ama yine de bu kazanışın güzel olmadığını Abdullah Avcı kendisi de kabul etti. Trabzonspor Abdullah Avcı birlikteliği nasıl gider sizce?
Ya ben Abdullah Avcı ilk geldiğinde de aynı şeyi söylemiştim. Ben Abdullah Avcı'nın başarılı olacağını düşünmüyorum. Yani kazandığı maçlarda da kötü oynayarak kazanıyor. Bir de Abdullah Avcı'nın kabul etmesinin sebebi de şu, çünkü zaten başka bir yolu yok. Hani kötü oynadım kazandım demek şu. Ben iyi oynayamıyorum ama işte kazandım demek yani. Bir anlamda bir karşılığı bu bunun. Mecburen bunu söylüyor çünkü Trabzon çok kötü.
Yani Trabzon'un beklentisi cami olarak ne ben bilmiyorum. Eğer şampiyonluksa hayal kırıklığı olur. Hani eğer hedefiniz Avrupa'ya gitmekse evet bunu bir kriter olarak kabul edebilirim ama Abdullah Avcı her iki seçenekte de benim için doğru bir teknik adam değil.
Hı hı.
Trabzon'un kadrosal anlamda da sıkıntıları var. Büyük sıkıntıları var.
Peki şimdi bir şey soracağım bu noktada. Bütün problem Trabzonspor'da. Abdullah Avcı'da mı yoksa oyuncularda da problem var mı?
Hayır. Tabii ki oyuncularda da var. Çünkü hani Newton'la da olmadı. Abdullah Avcı'yla da olmadı ama Abdullah Avcı'nın genel bir sistemi var. Elinde çok fazla golcü oyuncu olsa bile bunu Başakşehir'de de gördük. Kullanmıyor. Yani ya da forvetleri kanat kullanıyor. Direkt oynatmıyor. Zaten gol atamayan bir takımdı Trabzonspor. Zorlanıyordu. Yani Abdullah Avcı geldikten sonra elinde bolluk olsa bile Abdullah Avcı bunu kullanmayan bir hocaydı. O yüzden söylüyorum başarılı olamaz diye. Ki Trabzon'da bolluk yok. Yani 1-0 1-0 kazandı. 1-2 beraberliği var ama yani bundan sonrası için ben Trabzon'un da Abdullah Avcı'nın çok başarılı olacağını düşünmüyorum. Ya benim bu yüzden sırf sadece forvetlere karşı Abdullah Avcı'nın bir mesafesi var. Bu olduğu için söylüyorum.
Hı hı. Peki Fenerbahçe ile kapatalım. Tekrar bu akşam maçı var. Sizce nasıl olur?
Şöyle söyleyeyim. Başakşehir Fenerbahçe'nin üstüne gelirse Başakşehir kazanır. Ha gelmezlerse, beklerlerse geride o zaman sağlı sollu bir sürü ortayla karşılaşacaklar. Bunların bazıları ağlara gider, Fenerbahçe kazanır. Yani bu kadar. Çünkü Fenerbahçe'nin sistemi yok.
Bak.
Hani ben bir şey söyleyemiyorum maç sonucuyla ilgili. Tamamen Başakşehir'e bağlı bu akşam.
Hı hı. Bakalım nasıl olacak? Yeniden başarılar dileyelim iki takıma da. Haftanın futbol başlıklarını konuştuk. Akşam Gazetesi Spor Editörü Tamer Ayeri bizimle birlikteydi. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.